Benim telefona yer yok. Beraber evet lütfen.
Burada mı?
Bir
Tabii de burada. Tamam. Hazır mıyız? Evet. Deneyelim bakalım telefon yok aynı anda. Önce pozlar.
Oraya mı?
Önce oraya fotoğraflar. Tarkan Bey çektiniz mi? Başlayalım o zaman, buradayız. Hazır mıyız?
Evet. <laughs>
Kardeşlerimin iki yıldızıyla birlikte zamanı zamanda da bugün daha da farklı bir gün, daha da eğlenceli, daha da mutlu bir gün. Neler söyleyeceksiniz düğünle ilgili? Sizden başlayalım.
Yani açıkçası neler söyleyebileceğimi hiç bilmiyorum ben. Bilmiyorum hani Nilsu'nun düşüncesini ama biz hani çok heyecanlıyız.
Hı hı.
Uzun zamandır zaten bu heyecanlarına ortak oluyorduk Sinem'le Cihan'ın.
Hı hı.
Bugün de sonunda böyle bir koşturmacanın sonunda buraya geldik. Çok heyecanlıyız yani, onlardan daha heyecanlıyız. Onların mutluluğuna ortak olmaya geldik.
Bugün neden bir koşturmaca oldu?
Yani aslında bir sebebi yok. Her düğünde olduğu gibi burada da bir koşturmaca hali oldu yani.
Hı hı.
Onlara hiçbir iş bırakmamak için kendi işimizi
<chuckles> Onların mutluluğuna şahit oluyorsunuz ama bizde de sizin mutluluğunuza da onlar şahit oldu diyebilir miyiz aslında bir yerde de?
Yani evet, biraz öyle bir şey oldu.
<chuckles> Diyebiliriz.
Diyebiliriz, evet.
Siz neler söyleyeceksiniz?
Ya ben de çok mutluyum. Sinem'le Cihan çok değer verdiğimiz arkadaşlarımız. O yüzden böyle hani güzel, sorunsuz, onların mutlu olduğu bir gün olsun istiyoruz açıkçası.
Hı hı.
Onun için de sabahtan beri elimizden geleni yapıyoruz.
Hı hı.
Ama mutlular şu an, iyiler, onlar heyecanlılar. Biz de onlar kadar heyecanlıyız ama bence çok güzel bir gece olacak.
Biz de sırayla gidiyoruz. Sıra sizde olmasın yani artık böyle büyükten küçükten büyükten küçüğe doğru gider ya böyle.
Ya bize daha var ya, ben daha 20 yaşındayım, hiç <laughs> öyle şeyler yok yani aklımda.
Hı hı.
Açıkçası ama bizim de çok güzel gidiyor.
Aynen.
Aynen öyle.
Çok tatlı ve sempatik yani. En genç seçilen çiftler arasındasınız bu arada.
Teşekkür ederiz. Teşekkür ederiz, çok sağ olun.
Hayranlarınız tarafından da.
Ay çok teşekkür ederiz, çok sağ olun.
Aynen. Nazarlardan da saklasın diyelim.
Amin.
Beraber bir tatil planı var mı onu soralım o zaman.
Evet var.
Evet var.
Hı. Nereye düşün?
Düğün bitsin hemen dörtlü hatta böyle Sinem, Cihan, ben, Berk, böyle bir kalkan falan Kaş
Hı. Oh.
Yani
düşünüyoruz. Bakalım.
artık bir nefes almaya ihtiyacımız var hepimizin. Bakalım oraya kaçacağız, bir bakacağız, öyle gideceğiz.
Aslında beraber bir balayı diyebiliyor muyuz yani?
Beraber değil aslında, onlar yurt dışına çıkacaklar ama bir tık daha var.
Hı hı.
Arayı biz bir kaçalım dedik, sonra da onlar gidecekler artık.
Hayır. Bizi çok tatlı ve sempatik bir şey olacak.
Öyle yani. <laughs>
Aslında ben merak ediyorum. Sürpriz bir evlilik teklifi de gelir mi Antalya'da?
<laughs>
<chuckles>
Yok.
Ya şimdi yok, öyle bir düşüncemiz yok.
Hadi cevap ver.
Aha.
Bizim ilişkimiz yani çok güzel gidiyor, gayet iyiyiz, hiçbir problemimiz, hiçbir sıkıntımız yok.
Hadi cevap. Hı hı.
Ama yani bu demek değildir ki planlarımız ve geleceğe dair başka hedeflerimiz yok değil.
Hı hı.
Hedeflerimiz var. Hepimizin en başta benim, her şeyden önce Nilsu'nun okulu bir yandan devam ediyor falan, öyle bir durum var.
Hı hı.
Şu anda öyle bir durum yok yani.
Peki ben hedeflerle ilgili son bir soru sormak istiyorum. Yurt dışından sana bir teklif gelse. Hollywood olabilir ya da Avrupa sineması olabilir ve yaklaşık 4-5 yıl boyunca gelmeyeceksin diyelim. Nilsu da bunu istemiyor. Sen olsan ne kararı verirdin?
Senaryo
Yani açıkçası Nilsu'nun istemeyeceği kısma pek inanamadım. Muhtemelen benimle birlikte ya gelir ya da der ki hani ben senin yanına gelmeye çalışırım, sen gelirsin falan şeklinde ilerleriz diye düşünüyorum.
Hı hı. Hı hı.
Çok doğru bir cevap oldu. <chuckles>
<laughs> Yani.
Birbirinizi çok iyi tanıyorsunuz birbirinizi ya.
Evet, kesinlikle öyle.
<laughs> Hı hı.
Ya en başında hani onun mutluluğu önemli.
Hı hı.
Neresi olduğu çok mühim değil.
Hı hı.
Gideriz, geliriz. Bu şekilde.
Aynen öyle.
Allah ayırmasın o zaman diyelim.
İş. <chuckles> Teşekkür ederiz.
Çok sağ olun, çok teşekkür ederiz.
Biz teşekkür ederiz.
Sağ olun, görüşürüz.
Çok sağ olun.
Teşekkür ederim.
Kolay gelsin.
Oo, ne haber?
İyi valla, sizleri sormalı.
Ne haber?
Ya çok teşekkür ederim. Çok nazik.
Çok sağ olun.
Ya sarı ya senden can.